Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese sevgili dostlar. Bugünkü kahve fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak bakalım beni izleyen takipçilerimi, abonelerimi neler bekliyor olacak. Sadece abonelerimi, beni takip eden arkadaşlarımı niyetime dahil ediyorum. E, abone olmayanlar niyetime dahil olmak istiyorsanız lütfen abone olun e, ve kanalımıza destek olmuş olun. Bu niyete siz de dahil olun sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hadi bakalım dilekler tutulsun, niyetler yapılsın. E, ve şu anda beni izleyen takipçilerim bakalım neler bekliyor olacak. Katıl butonumuz geldi. Her seferinde hatırlatmaya özen göstereceğim. Onun dışında e, özel fal bakmıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki ne ücretli ne ücretsiz. E, bu sadece kanalıma gelen bir ayrıcalıktır. Ayrıcalık sunulmuştur. E, ve oradan girip zaten katıl butonunda şartları okuyacaksınızdır. E, ondan sonra da baktırmak isteyenler e, baktırabilir sevgili dostlarım. Hepinize şimdiden e, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Sizler de görün şu fincanınızın içi. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlarım. Yani fincanınızda aslında çok böyle belli belirsiz bir fırtına. Ama bunun hemen yan tarafında her zaman açmayı başarabilen bir güneş sevgili arkadaşlarım. Ee, sizdeki duygu geçişleri e, olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Duygu geçişleriniz bugünlerde çok fazla yoğun. Yani bir gün birisini severken ertesi gün hayır ben nefret ediyorum, sevmiyorum diyorsunuz. Ya da e, ona karşı gerçekten kızgınlığınızdan bunu yapıyorsunuz sevgili dostlarım. E, stresli ilişkilerle geçen e, bir dönem ve ardından gelen aslında en büyük huzurlardan bir tanesi olacak. Stresli ilişkiler diyorum, evet. Sizin hayatınızın bir dönemi stresli ile ilişkilerle geçmiş arkadaşlar. Yani siz bir şey yapmasanız da karşı taraf sizi e, strese sokmaya yetip artmış bile. E, zaten e, şu anda hatanın e, kendisinde olduğunu da bilen birisi. E, şimdi iş yaşantınızda şu anda çalışan erkek ya da kadın takipçilerin bir mekan değişikliği yapacaksınız. Aynı iş fakat farklı bir yer. E, ya çalıştığınız iş yeri e, başka bir yerde açacak e, ya da siz oraya devre olacaksınız. Ama aynı iş yeri, ay, işten ayrılma bir şey söz konusu değil. Sadece bir mekan değişikliğiniz olacak şu Haziran ayı sonuna kadar. Belki de iş yerinin e, o dükkanla anlaşamadığı bazı şeyler vardır. E, tabii ki bunlar da olabilir. E, böyle bir mekan değişikliği yaşayacaksınız.
Şimdi kendinizi bir kere e, stresli ortamlardan uzaklaştırarak e, ve bunun için elinizden geleni yaparak asıl huzura o zaman erdiğinizi de e, net bir şekilde göreceksiniz. Ayrıca bakın falınızda güneş sembolü e, ruhunuzun canlanmasına e, ve yorgunluğunuzun artık bitmesine işaret. E, özel hayatınızda, sosyal hayatınızda e, şu son günlerde e, gerçekten çok öfkeleniyorsunuz. Belki ortada hiçbir sebep yok. Küçücük şeyler var ama bir pire için yorgan yakıyorsunuz. E, ya da yakacaksınız. E, çünkü siz geri dönüşü olmayan e, olaylardan e, kaçmışsınız arkadaşlar. Geri dönüşü olmayan. Ha, kaçmışsınız, doğru bir şey mi yapmışsınız? Yani geri dönüşü olmayan şeylerden neden e, duracaksınız ki? Tabii ki kaçacaksınız. E, karşı taraf hayatına devam ederken sizin de bir kaçış noktanız tabii ki olacak. Yani bundan dolayı kendinizi asla suçlamayın. Şimdi fincanınızda çok e, karışık bir olayın içine gireceksiniz gibi görünüyor. Etrafınız karma karışık. E, hem de sürekli elinizde bir telefon var. Yani birileriyle sürekli bir iletişim halindesiniz. Yani bu karışıklığı çözmek için. E, çözebilecek misiniz? Yani e, bir kişi ortalığı fena halde karıştırıyor arkadaşlar. E, bu kişi e, ya eşinizin, yani sevdiğiniz kişinin akrabalarından olabilir. Ve bu kişinin adında ya da soyadında Diyarbakır'ın D'si var sevgili arkadaşlarım. E, dikkat edin demeyeceğim. Zaten bunu biliyorsunuzdur. E, ona göre davranmanız gerekiyor o kişiye karşı. Şimdi kendinizi e, huzurlu hissetmek için çabalamalı ve fazlasını çabalıyorsunuz. Gerekirse dostlarınızla sıkıntılarınızı artık paylaşmamalı e, ve sevdiğiniz kişiyle gerginlik içinde olmamaya özen göstermelisiniz. Çünkü özel yaşamınızda e, gergin bir ruh hali içinde olduğunuzu gö- görüyorum arkadaşlar. En azından bu süreçte e, bundan uzak durursanız e, sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Yani aslında ruh halinize göre e, yaşadığınız ilişkide ani öfkelenmeler e, ya da bazen söylediğinizi bilmemek, e, bunlar size zarar veriyor olabilir. Yani bunlardan birazcık kaçarsanız ya da kendinizi böyle birazcık geriye çekerseniz e, sizin için daha hayırlı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi e, gelecek birkaç haftayı e, atlattıktan sonra, yani önümüzdeki Haziran'ın üçüncü haftasından itibaren net bir şekilde söyleyebilirim. E, ferahlayacağınızı, e, çoğu insanın e, aslında kaldıramayacağı şeyleri ustalıkla atlatmışsınız.
E, sizin karakterinizdeki e, bir insandan da aslında e, daha azı beklenemezdi. E, iyi ki böyle olmuşsunuz, iyi ki böyle yapmışsınız. Şimdi hayatınıza e, gökkuşağının bütün renklerini kabul etme zamanınız geldi. E, bu süreç e, aslında bütün kapıların açılıp e, kapanışı arasında e, güzel gelişmelere şahitlik edeceksiniz. E, ve bunu bizzat yaşayacak olan yine sizlersiniz sevgili arkadaşlarım. Burada şimdi kale gibi sağlam birisi var. Yani bir evdir ya da bir kişidir. Ee, burada bir erkek çıktı. Son derece güvenli bir erkek ve kale gibi sağlam. Yani aslında böyle dış görünüşüne baktığınız zaman belki de yeni tanıştığınız, şu anda hayatınıza girecek olan kişidir. Ee, yeni tanıştınız ama böyle dış görünüşünden asla güven duygusu böyle e, duymayacağınız e, ya da o size güveni vermeyen bir erkek tipi ama tam tersi. Yani sizi görüntü kesinlikle aldatmasın, kandırmasın arkadaşlarım. Bu kişi kale gibi sağlam. E, yeri gelecek dost olacak, yeri gelecek sevgili olacak, belki yeri gelecek eşiniz olacak. E, o yüzden sakın dış görünüşüne göre e, bu gelecek olan kişiyi, hayatınıza girecek olan kişiyi e, sakın yanlış yargılamayın sevgili arkadaşlarım. Şimdi gözyaşı şelale. Belli bir mücadelenin sonuna geliyorsunuz. E, ağladınız, güldünüz, dövüştünüz, tartıştınız ama artık bu mücadelenin sonu geldi. E, gözyaşlarınız gerçekten şelale sevgili arkadaşlarım. E, ne olursa olsun e, bir ayrılık yaşanıyormuş. Bu ayrılıktan bir U dönüşü yapılacak. Ben buna bağlıyorum. E, bu gözyaşı bu yüzden dökülecek olabilir. Yani tam böyle ayrılmayı beklerken birden e, bir barışma olacak. E, ve bu herkesin ağlamasına, duygulanmasına sebep olacak. Şimdi burada e, cadı gibi bir insan çıkmış. E, sizi üzüyor. Kırıcı tavırları var. E, bunu beyan da ediyor. Bana mı söyledin dediğinizde evet sana söyledim diyor. Sen bil diye söyledim diyor. Sen duy diye söyledim. Yani aslında her şeyi açık açık söylüyor. E, ve açık açık yapıyor. Yani bütün kartlarını açık oynuyor aslında. E, siz de aslında buna kızmıyorsunuz. Çünkü yalan söylemiyor, arkanızdan söylemiyor. En azından yüzünüze karşı söylüyor. E, ben sizin yakınlarınız arasında çok sevilen ama bu kişinin yakınlarınız arasından hiç sevilmeyen bir insan olduğunu düşünüyorum. Ve bunun uzaktan da olsa sizinle bir kan bağı var. Yani muhakkak var. Siz hürmet görürken e, o kişi tam tersi. Sanki böyle istenil, istenilmeyen e, kişi haline gelmiş bu konuşmalarından, bu tavırlarından dolayı. E, ama size bir zarar dokunmaz. Çünkü zaten sizin yüzünüze karşı söylüyor.
Şimdi burada çok yüklü bir enkaz çıktı. Bugüne kadar herkese iyilik yaptınız. Kimselere e, iyilik yapılmaması gerektiğini de öğrendiniz. E, hiçbir zaman eli sıkı olmadınız ama bu saatten sonra artık daha tutumlu, eli sıkı olacaksınız. Bugüne kadar hep ben hep ben demediniz. Hep sevdiklerim daha sonra ben dediniz, bencil olmadınız. Ama bundan sonra bencil olacaksınız. Bundan dolayı e, rahatsızlık duymayın. Vicdan azabı çekmeyin. E, çünkü o insanlar size aynılarını yaptılar. Şimdi sıra sizde. Siz de sırası geldiği için, size geldiği için siz de onlara aynı şekilde karşılık vereceksiniz. Size yapılırken iyi, onlara yapılırken kötü. İşte her şeyin bir zamanı var diye boşuna demiyorlar sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize neler e, yumurtlayacak. Şöyle göstereyim. Şimdi huzur istediğiniz belli. Yani yanımda o olsun bu olsun hiç fark etmez. Huzurum yerinde olsun. Geçince kadar da param olsun, değmeyin keyfime diyorsunuz. E, huzur kapılarınız bir kere açık. E, yani sizi sevenler de var, sevmeyenler de var. Zaten siz bunu biliyorsunuz ve kabul ediyorsunuz. Yalnız sizin telefonla bu aralar meşguliyetiniz eskisinden eskisi, eskiden vardı. Şimdi bu saatten sonra daha bir fazla olacak. Neden? Sizin profilinize girip size bakan, e, ben kendi hesabımdan girdiğini düşünmüyorum. Başka bir sahte hesaptan girip e, size bakan birisi var. Hatta WhatsApp durumlarınızı bazen açık yapıyorsunuz. Bu kişi e, profilinize girip artık hangi sosyal medya ağlarını kullanıyorsanız bilemiyorum. Buradan girip bakıyor. E, ve baktığını bilmek aslında e, size umut veriyor, ümit veriyor. Şunu anlıyorsunuz ki benden vazgeçmemiş, hala beni düşünüyor, hala beni takip ediyor e, ve buna göre hareket ediyorsunuz. E, mutluluk pozları paylaşmayı da seviyorsunuz çünkü biliyorsunuz ki o kişi sizi izliyor ve takip ediyor, görüyor. E, mutlu oluyorsunuz. İnşallah ki e, bu sevdiğiniz kişidir de e, bir an önce kavuşursunuz. Bu ayrılıklar, küslükler de kısa sürer. E, herkes istediği mutluluğa, huzura kavuşur sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.